Şu anda yanımızda Hüseyin Aslan Altun, Çanakkale Ayvacık Tamış Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Birliği Başkanı.
Dayanışma Derneği. Evet.
Başkanım, Allah hayırlara vesile etsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz bugün. Bütün köylülerimiz Ayvacık, Çanakkale ve diğer yerlerden, ülkemizin diğer tüm bölgelerinden geldiler. Dayanışma oldu. Çocuklarımız birbirlerini tanıdılar. Bugün çok mutluyuz yani.
Başkanım, köyün geçmişi kaç sene var?
Vallahi şimdi yaklaşık
En az 400 yıl. 400 yıl.
400-450 yıl olarak öyle tahmin ediliyor yani. Tabii biz bununla ilgili bir kitap çıkardık ama bir öğretmen arkadaşımız kitabın böyle salnamelere dayandıramadık ne yazık ki. Şimdi biz yeniden bir ekip kurarak, 10 kişilik, 12 kişilik bir ekip kurarak tarihçilerden ve bu konuda bilgili olan insanlardan Balıkesir bölgedeki salnamelere, Osmanlı salnamelerine ulaşılarak köyün detaylı olarak nereden geldiği, nasıl olduğu, hani yerleşiminin ne zaman olduğu falan öğreneceğiz.
İsmim Hüseyin Bozalan, emekli öğretmenim. Bu köyde doğdum, büyüdüm. Ecdadım, atalarım da bu köyde. Ben daha önce burada Halk Eğitim Müdürlüğü de yaptım Ayvacık'ta. O zaman bütün köyleri tanıyorum. 66 tane köyümüzün hepsini tanıyorum. Bu köylerimiz içerisinde okuma yazma bakımından birinci sıraya alan Tamış Köyü'dür. En fazla okuma yazması olan. Bilhassa öğretmen, doktor, avukat, Hakim, albay, emekli albay. Pek çok okuyanımız var. İkinci derecede de Tamış'tan sonra korubaşı gelir. Ayvacık'ın köyleri içerisinde. Bunu samimiyetle söyleyebilirim.
İsmim Mehmet Tok.
Evet.
Tamışköy muhtarıyım.
Çok yoğunsunuz. Çok tutmayacağız sizi.
Aynen çok, evet.
Çok kalabalık. Allah kabul etsin.
Aynen, amin, sağ ol, Allah razı olsun.
Beklediğinizden daha kalabalık oldu.
Aynen. Biraz durumumuz zor.
Şimdi burada keşkekler yapılıyor. Keşkek şu makine galiba. O makineyi yeni gördük.
Evet. Evet.
Hem burada karışıyor hem orada karışıyor.
Tas kebabı.
Kurbanın düğün yemeği özellikle.
Düğün yemeği. Burada hepsi şu an 4-3 kazan tas kebabı.
Yok yok. 15 tava.
15 kazan.
15 tava kazan yani.
Evet, burada bunlarla yemekler var.
Bunlar da keşkek. 22 kazan keşkeğin burada 25 kazan.
22 kazanda.
250 kilo buğdaydan yaptık keşkek. 500 kilo dana eti. 20 tane kuzu.
Hayır. Tamış hayırı kaç senedir yapılıyor?
Valla biz bildiğimiz bileli yapılıyor ama arada bir boşluk oldu. Pandemi girdi, şey girdi. Ondan sonra biz tekrar işte dernekle beraber dedik, köyümüzün derneği de kuruldu, köyümüz muhtarlığı. Hadi bakalım yapalım. Ben emekli öğretmenim zaten. Hadi ateşleyelim. Ve bu hale getirdik. İnşallah insanların katılımıyla daha güzel olacak. Bu her sene devam etmeyi düşünüyoruz yani.
Vallahi ben 4-5 senedir hayır yapılmıyordu ama bu seneki yapılan hayır harikulade. Fevkalade güzel bir hayır. Allah ölmüşlerimizin ruhuna değsin diyorum. Ruhları şad olsun diyorum.
Tevhid-i irfan kâmıdır bu gelen beytim tavaf. Geldi huriler bölük bölük bur yüzleri şadan olur erbabı dil bu geceye. Can verilen sağ dil rahmeten lil alemindir Muhammed Mustafa. Bil hakkil mübin ve enzeltehu rahmeten lil alemin.
Hayra geldin galiba.
Hayra geldik.
Nerelisin? Hangi köydensin?
Çam kalabalık.
Nasıl, kalabalık mı köy?
Kalabalık.
Teşekkür ederiz. Kaç yaşındasın?
92.
Maşallah. Nerelisin?
Buralıyım.
Hangi köy? Bu köyden mi?
Tamışköy'de.
Tamış köyünden.
Tabii.
Nasıl bu seneki hayır? Kalabalık mı hayır?
Çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık. Hiç olmadı mı böyle ben?
Çanakkale'den misafirler var köy hayrına gelen. Hemen size tanıyalım kısaca.
Fuat Sevim. Gıdışımdan karatesi işletiyorum.
Evet.
Ayvacık'ta.
Hayır için mi geldiniz?
Çanakkale. Hayır için geldik.
Köyümüzün insanların çoğunluğunun iş sahası için dışarı gittiğinden dolayı köyümüzde %10 kadar insan kalabildi. Onun için biz de bir dernek kurduk. Diğer %90 kişi yani insanlarla ve köyümüzde yeniden canlandırmak için atılımlar, işte yatırımlar, sonra böyle sosyal olaylarla ilgili çalışma yapmak istedik.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Çok kalabalık maşallah.
Evet,
Allah kabul etsin. Yani beklediğinizden kalabalık olmaya başladı.
evet, komşularımız bize geldiler. Burada bir birlik beraberlik vardır. Civar köylerin her tarafından bize gelmişler. Çok mutlu olduk. İyi ki gelmişler.
Allah hayırlara vesile etsin.
Merhabalar, Abdülkadir Katra ben, Katra Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmeni. Bugün akrabalarımızın yoğunlukta olduğu Tamış Köyü'nün hayrına katıldık. İnşallah hem Çanakkale'deki bütün köylerin hem de Tamış Köyü'nün hayrı hayırlara vesile olsun.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Halil Rüştü Akgün. Tamış'ta yetişmeyiz. Bu köylüyüz. Daha sonra görevlerimiz nedeniyle çıktık. Ama her zaman köydeyiz tabii ki. Yani ben uzun bir süre belediye başkanlığı yaptım. Yani şimdi köydeyiz. Evet, Tamış'ın kendi karakteristik özellikleri olan bir köy. Yani kimliği olan bir köy. Burası eski Ayvacık'ın ilk kurulan yerleşimlerinden Beylerköyü diye bilinir burası. Yani birçok köy kurulmadan önce Tamış kurulmuştur yani. Eski bir köydür. Özellikleri olan bir köydür. Taş evleri vardır. Her tarafı taştır. Yani güzeldir köyümüz. Havası güzeldir.
Yani yazın çok sıcak olmaz, serin olur. Kışın da çok soğuk olmaz. Hafif keser dağlar şeyi. Yani iyidir köyümüz yani. Severiz köyümüzü.
Remzi Arslan. Uzun bir aradan sonra böyle bir dayanışma içinde yine dernek olarak bulunduğumuz için köyümüzde eski günleri anımsadık. Yani eski günlerimizi yaşıyoruz, şükürler olsun. Ben de bu köyde doğdum. Köyüm için çalıştım. Köyümden iki dönem il genel müdürlüğü yaptım. Hizmetlerimiz var. Yıkılan binalarımız tekrar onarılıyor. Taş binalarımız ayağa kalkıyor. İnşallah önümüzdeki günler çok daha iyi olacak. Daha iyi, güzel insanlar gelecek. Köyümüz ayağa kalkacak. Teşekkür ediyorum.
Benim rahmetli babam <clears throat> Besim Hoca Tamış doğumludur. Burası da aynı zamanda bizim de köyümüz. Çocukluğumuzda da zaman zaman geldiğimiz bir köy. Bizim köyümüz sonuçta. Babamı da anarlarken Tamışlı Besim Hoca derler. Her ne kadar uzun süre Akköy'de öğretmenlik gelmişse de ama insanın doğduğu yerdir. Tabii şimdi Tamış Köyü'nün hayrına geldik. Bu bizim bölgede <clears throat> hayırlar biliyorsunuz her bölgede değil ama bizim bölgede özellikle Çanakkale bölgesinde unutulmayan bir gelenektir. Zaten geleneklerimizi ve göreneklerimizi unutmamak zorundayız. Örf, adet unutmamak zorundayız. Bunları unutan ülkeler, bunları kaybeden ülkeler başka ülkelerin talimatıyla hareket ederler. Güçlü olmak için bu geleneklerimizi yaşatmak zorundayız. Bakın burada bir köy hayırı. Birçok köyden insanlar geldi.
Hangi partiden olduğunu kimse kimsenin sorgulamaz. Hangi görüşten olduğunu sorgulamaz. Ama burada bir birlik dayanışmanın örneği verilir. Bu işte geleneğin güzel taraflarıdır. Onun için bu geleneklerimizi kaybetmemek zorundayız. Bu Tamış Köyü'nde güzel bir hayır. Biz de bugün geldik. Keşkemizi de yiyeceğiz. Ondan sonra <laughs> yavaş yavaş gideceğiz. Teşekkür ederim.
Rahmetli babamızın köyü. Bizi davet ettiler, geldik. Çok da memnun olduk. Çok da kalabalık. Herkes ilgi göstermiş. Gelen herkesten Allah razı olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Tamış köyümüz eski bir ağa köyüdür. Muhtarımız burada. Çok teşekkür ediyoruz muhtarımıza da. Onun da emeğine sağlık. Çok kalabalık bir hayır oldu. Bunlar tabii hayır işleri bereket. Her hafta milletimiz bir de hayırlara sahip çıkıyor. Bu çok kıymetli. Siyasiler, STK'lar, muhtarlar hepsi burada. Biz muhtarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Köylerimizin de kesesine bereket. Allah bol kazançlar nasip etsin diyoruz. Tekrardan muhtarım Allah kabul etsin.
Dört çeşit, aynen dört çeşit yemeğimiz var.
Bol etli olarak gördük.
Evet, et olarak
Ne kadar bir et?
bunlar bizim 650 kilo etimiz vardı. Bunlar hepsi köyün el birliğine olan şeyler. Aralarımızda topladığımız hayırlarla yaptığımız bir cemiyet.
İmece usulü olarak.
İmece usulü herkesin bunda katkısı var. Yani şahıs olarak değil. Bütün herkes katkıda.
Peki bu büyükbaş hayvan mı, küçükbaş hayvan mı?
Büyükbaş hayvan.
Olarak.
Büyükbaş hayvan olarak. Keşkeklerin içinde de küçükbaş hayvan olarak piyasaya indiriyoruz yani.
Ne kadar bir hayvan
Şimdi bir 650 kilo büyükbaş, 20 tane küçükbaş bir hayvanımız var kesilik.
Allah kabul etsin hayrınızı.
Amin, sağ olun. Allah razı olsun.
Sürdürülebilirlik açısından hayırların devamlı yapılması çok kıymetli. Çünkü bu geleneği bir şekilde devam Köylerimizi daha canlı tutma, halkımızı birbirleriyle kaynaştırmak anlamında çok kıymetli. Bence gayet güzel bir hayır, güzel, kalabalık. Katılımlar için sizler de dahil olmak üzere tüm arkadaşlara, herkese çok teşekkür ediyoruz. Hayır, iftar yemekleri, gezekler, biliyorsunuz bunlar hepsi köylerimiz için geleneksel yapılar ve bu köylerin geleneklerinin devam ediyor olması çevre civarda tanınması açısından, tanınması açısından çok kıymetli, çok önemli.
Efendim dün Ankara'daydık. Malum 3 Mayıs dolayısıyla bir programımız vardı. O programdan gece hızlıca çıktık. Çünkü biliyoruz ki bizim Çanakkale yöremizin bu köy hayırları meşhurdur. Ve bu köy hayırlarında bütün herkesi görme imkanın olur. Herkesle kucaklaşma, eş, dost, akrabayı görme ayrı olur. Bugün de Tamış köyündeyiz bu hayırda. İnanılmaz bir kalabalık var. İlkokul, ortaokul, lise arkadaşlarımı gördüm. Yine bu köyde hem muhtarlık hem köy bir dernek kurmuş. Bu dernek vasıtasıyla Tamış Köyü Kalkınma Derneği, Güzelleştirme Derneği hem de muhtarlık organize bir bu sene yapmışlar. Hemen fark ortaya çıkmış. Hemen hemen 3000 civarında bir yemek hazırlanmış ki inşallah yeter diye düşünüyorum. İnsanlar bir arada olmayı özlüyor. Türkiye artık gerginliklerin tırmandığı bir ülke olmasın. İnsanlar kucaklaşsın ve Çanakkale'ye örnek alsın istiyoruz. Bu vesileyle ben hem muhtarımıza hem dernek başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizleri davet ettiler. Biz de davete icabet ettik. Bu hem yemekler çok güzel olmuş. Burada da yemekleri hanımlar kendi el emekleri, yani hanımlar yapmış, ev yemeği yapmışlar bize. Dolayısıyla yemekler de çok güzeldi. Vallahi gelemeyenler biraz üzülebilir. Biz mutluyuz. Çok teşekkür ediyorum. Hem köy muhtarıma hem köy derneğimize.
Ya ben doğuştan beri böyle köy hayranlığı olan biriyim. Ve girerken de bu köye ilk kez geldiğim İçin büyülendim diyebilirim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok beğendim. Kendine özgü bir havası, bir dokusu var. Ve böyle bir sosyal dayanışmaya da verdiğiniz destekten ötürü yani çok güzel bir ilişki ağı oluşuyor hayırlarda. Bundan ötürü sizi kutluyorum. Devamını dilerim. Her zaman, evet, her zaman geliriz çağırdığınız sürece.
Teşekkür ederiz.
Günün anısına muhtarımıza emekleri için teşekkür ediyoruz. Dernek başkanımızla beraber takdir etmiş olalım.
Evet. Sağ olsun.
Çok sağ olun.
Bir fotoğraf
Emeğinize sağlık.
Çok sağ olun.
alalım. Fotoğraf alır mısınız? Muhtarım.
Nereye bakalım bu?
Bir de oraya efendim.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Çok sağ ol. Allah razı olsun yavrum.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin.
Bereketli olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Yüzlerce insan beraberdik bugün.
Allah razı olsun. Amin. Allah razı olsun
Emeğinize sağlık.
Dernek başkanımız.
efendim.
Biliyorum.
Bizim burada abilerimiz var. Her yıl bizi davet ederler çeşitli köylerin hayırlarına. Biz de onlara eşlik ederiz, davete icabet ederiz. Geleneksel hale geldi. Çok güzel bir ambiyans, çok güzel bir ortam. Yani çok güzel kalabalık, insan etkileniyor. Biz de her yıl geleneksel hale getirdik artık. Bu hayırlara biz de iştirak ediyoruz. Allah herkesin hayrını kabul etsin. Emek var, birliktelik var. Mükemmel bir ortam. Biz de İzmir Bornova'dan her yıl geleneksel hale bu hayırlara geliyoruz.
Peki İzmir'de böyle bir hayır yapmayı düşünüyor musunuz?
Büyük, sizin gibi siz mükemmel bir organizasyon yapılmış. Emeği geçen herkese yani teşekkür ederiz, tebrik ederiz. Bizim İzmir'de bu şekilde büyük hayırlar olmuyor. Genelde daha küçük çaplı mahalle hayırları işte mevlüttür falan oluyor. Bakıyorum da yani köye girişte bile zorlandık, araçla girişte. Bir o kadar yürüyerek geldik. Mükemmel bir ortam var. İnsanların kaynaşması harika. Biz de evet.
İmreniyoruz, yapmak istiyoruz yani. İmreniyoruz.
Ha, canımız çekiyor, imreniyoruz, imreniyoruz. Ama çok iyi bir organizasyon olması gerekiyor. Düşünüyoruz ama sizin gibi yapamayız.
Hayırı çok güzel bulduk. Allah herkesten, emeği geçen herkesten Allah binlerce kere razı olsun. Biz geçen sene geldik buraya, dostlarımızın daveti üzerine geldik. Bu sene de geçen sene tadı damağımızda kaldı. Bu sene yine Allah nasip etti. Yine geldik. Bu sene de çok memnun kaldık. Hem çok yükseliyoruz hem çok duygulanıyoruz yani. 2 senedir de burada geldiğimiz zaman bizim gittiğimiz bölgede yapalım düşüncesine hani burada aklımızdan geçiriyoruz ama yapmayla alakalı bu sene bak daha ciddi. Demin camiden önce konuştuk, camiden önce konuştuk. Burada yine konuştuk. Bunu nasıl yapabiliriz diye. İnşallah Allah bize de nasip etsin. Yani biz de kendi bölgemizde böyle bir şey yapalım.
Amin.
İzmir Pınarbaşı'ndan katılıyoruz.
Ali Tok kardeşimizin sayesinde biz onu önceden tanıdık. O da kendi hayırlarına, kendi etrafındaki hayırlara bizi her sene davet eder. Biz de onun davetinden icabet ediyoruz. 2-3 seneden beri geliyoruz. Çok güzel bir organizasyon. Yani herkes tabii bunu başaramaz. Biz kendi yöremizde bu şekilde bir şey görmedik de yapmadık da daha doğrusu. Yapmak için de içimizden geliyor. Yani yapmayı düşünüyoruz. Ama tabii ki burası kadar yapabilir miyiz? Onu tabii bilemeyiz. Ama çok güzel bir şey. Çok güzel bir hayır. Her köyde olması. Yani hayırlarınızı kabul etsin Allah. Emeklerinizi de boşa götürmüyor zaten Allah inşallah. Hayırlısı olsun diye.